Merhaba. Önceki dersimizde çizimlerin şu kısmını anlatmıştım. Şimdi üstteki kısmını anlatacağım. Doldurla başlayalım. Doldurda diyelim ki bir bulut çizeceğiz. Bunun rengini belirliyoruz. Mesela fırçaya tıklıyorum. Buradan rengini ayarlıyorum. Sonra da buradan gelip çiziyorum. Yani buradan rengini ayarlıyorum. Yapacağım bir çizimi. İçini doldurmak için de yine gelip tıklıyorum. Doldurdan çizimin rengini ayarlıyoruz. Şimdi taşıma ikonuna tıkladım. Şu kontur olan yeri açıklayayım. Kontur e, çerçeve ekler. Yani bir çizime çerçeve ekliyor. Mesela tıklıyorum. Buradan diyelim ki mor olsun. Geldim buraya tıkladım ve moru seçtim. Buradan da çerçevenin kalınlığını arttırıyorum. Şimdi sahne bölümüne bakın. Çerçeve ekledi buluta. Mor oldu. Sonra e, şunu açıklayayım. Burası kopyala, burası yapıştır. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. İki tane bulut oldu. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Üç tane bulut oldu. Yani bir çizimi kopyalayıp yapıştırabilirim buradaki butonlarla. Çöp kutusu silme. Diyelim ki şunu silmek istiyorum. Tıkladım, sonra da çöp kutusuna tıkladım, siliniyor. Şimdi şuradaki buton yatay çevir. Tıklıyorum. Sağ sol yatay çeviriyor. Burada yukarı aşağı dikey olarak çeviriyor. Kostüm yazan yerde ismini değiştirebiliyoruz. Mesela dekor yerine arka plan yapabiliyorum. Yani ismini değiştirebiliyorum. Bakın şurada arka plan oldu artık ismi. Şurası geri al, burası ileri al. Yaptığım son işlemi geri alır. Bakın bulutu silmiştim. Bulut geri geldi. Yaptığım son işlemi geri alıyor. Burada ileri alıyor. Şimdi tıkladım, sürükledim, bıraktım. Bütün çizimlerimi seçtim. Seçtikten sonra şurada grup yazıyor. Onun üzerine geldim, bir defa tıkladım. Artık birbirinden bağımsız çizim değil bunlar. Yani artık birlikte hareket edecekler. Birbirinden bağımsız olmuyorlar. Ya da grubu çözmek için de üzerine geldim. Grubu dağıtıyor. Bir kere üzerine bastım. Artık birbirinden bağımsız hareket edebilirler. Şimdi şuradaki iki tane butonu anlatacağım. Bir tane güneş çizelim. Tıkladım, sürükledim, bıraktım. Rengi sarı olsun.
Parlaklığını arttırıyorum. Şimdi kenarları mor değil mi? Bunu e, kenarlık istemiyorsam eğer şuradaki e, kırmızı yan çizgi var. Eğik çizgi. Üzerine geldim, bir defa tıkladım. Kenarlık kayboldu. E, şimdi şuradaki butonlar, taşıma butonuna tıkladım. Şuradaki butonlar e, çizimler arasında en öne hangisi gelecek, en geride hangisi olacak? Mesela e, bu güneş bulutun arkasında olsun istiyorum ben. O zaman geldim buraya bir kere tıkladım, bulutun arkasında oldu. Diyelim ki bulutun önünde olsun istiyorum. Üzerine geldim, en önde yazıyor. Üzerine geldim, bir defa tıkladım, en önde duruyor. Çizim araçları bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.